Oh yeah. Gel kardeşim. Yemin. Putperest ya. Hadi gel gidiyoruz. Çekiyorum.
Hadi Yunus, sürüp bastırıyor.
Cemal Aksoy'da maceralar. Yine çıldırmacalar.
Dur ben o şey yapacağım, o şey yapacağım.
Cemal Aksoy. Gemiyi bile işgal ettik lan. <laughs> Adam ön kaldırıyor ya. Adam ön kaldırıyor ya. Götü kaydırıyor. Tövbe tövbe. <laughs> Götümü tutuyor ya. Beyler yolda devam.
Bak böyle, bak böyle. Bak çek.
Bianchi.
Bak bak çek çek çek.
Salcano. Yıkarız lan buraları. Bu arada millet bize bakıyor şu an orada. Oh. <laughs> Bir atladım. Hoşça kalın.